Bir Müslüman başarıyı ve muvaffakiyeti ancak Allah'tan bekler. Tamamıyla Rabbine bağlanır. Gelen iyilikler, nimetler Rabbimizdendir. Başımıza gelen musibetler ise kendi nefsimizdendir. Bütün iyilikleri ve başarıları bir kişiye yüklemek, bir insandan beklemek İslam itikadına terstir. Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde İslam ordusu başarıdan başarıya koşarken İslam ordusunun başında Halid bin Velid radıyallahu anh vardı ve sürekli başarılar kazanılıyordu. Ganimetler elde ediliyordu. Halk başarıyı ve muvaffakiyeti Halid bin Velid radıyallahu anh'ten bilmeye başladı. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh Halid bin Velid'i ordu komutanlığından uzaklaştırdı. Biliyordu ki başarı ve muvaffakiyet ancak Allah'tandır. Başımıza gelen bütün iyilikler, bütün gelişmeler, bütün muvaffakiyetler ancak Rabbimizin bize olan nimetidir. O halde hiçbir şekilde başarıyı ve muvaffakiyeti sadece bir kişiye yükleyip durmak bir Müslümana yakışmaz.